Değerli büyüklerim, kıymetli izleyenler, bir çay tadında sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Bu hafta elimde çay yok ve ayakta sunuyorum. Sebebini ise videonun sonunda söyleyeceğim. Evet, çok özel bir gün. Milli bayramlarımızdan belki de en önemlisi Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyetimize sıkı sıkıya bağlıyız ve sahip çıkıyoruz demek isterdim ama bugün birazcık öz eleştiri yapmamızı isteyeceğim ve farklı bir pencereden hadiseye bakmanızı rica edeceğim. Cumhuriyet, hükümet ya da devlet başkanının belirli bir süre için belirli yetkilerle halk tarafından seçildiği yönetim biçimidir. Egemenlik hakkının belirli bir kişiye ya da belirli bir aileye ait olduğu monarşi veya oligarşi kavramlarının karşıtıdır diye tanımlanmaktadır sözlükte Cumhuriyet. Bugün ülkemizin her yerinde pandemi şartlarına uygun bir şekilde coşkuyla kutlamaya çalışacağız Cumhuriyet Bayramımızı. Kimileri Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağıracak, kimileri Cumhuriyet'in ilelebet bekçisiyiz diyecek. Daha militer olanlar Cumhuriyet uğruna da alkanlara büründük diye marşlar söyleyecek. Aksakallılarımız ise Cumhuriyet'in kurucularına dualar okuyacaklar. Hepsi çok güzel, hepsi çok değerli, çok kıymetli. Peki sizce bütün bunları yaparken ne kadar samimiyiz? Şimdi size farklı bir pencere açacağım. Lütfen izlerken çok dürüst bir şekilde vicdan muhasebesi yaparak izleyiniz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Anadolu'yu düşman askerlerine teslim etmeyerek halkın ve hakkın yardımıyla Cumhuriyeti kurup bizlere emanet ettiler. Peki Mustafa Kemal Atatürk'ten o günden bugüne kadar ülkeyi yöneten siyasetçileri bir kenara bırakın. Biz millet ve Cumhuriyetle şereflenmiş bir halk olarak Cumhuriyete sahip çıkabildik mi? Haydi hep beraber sağlamasını yapalım. Bir bakalım Cumhuriyet bize neler getirmişti ve bakalım yine sonrasında da biz bu getirileri koruyabildik mi? Cumhuriyetin en büyük bize getirisi bir, bağımsızlığımız ve sömürge altında yaşamamamızdı.
Peki üzerine ne koyabildik sizce? Bugün adamlar bize hava savunma sistemlerini satmıyorlar. Biz dışarıdan almaya kalktığımızda da aldığımızda da yaptırımlar uyguluyorlar. Hal böyleyken sizce ne kadar bağımsızız? Dışarıda ekonomimiz ne kadar bağlı değil evrensel kapital sisteme? Lütfen bir düşününüz.
Real and very negative consequences if it completes the delivery of the S four hundred. This includes suspension of procurement and industrial participation in the F thirty-five program, and also, because of CAATSA, uh, exposure to sanctions. Um, these are, these are very serious, these are very real, and I think our position remains quite consistent on that. Thank you.
İki, medeni kanunla kadınlarımıza da seçme ve seçilme hakkı geldi. Peki biz bunu normal yaşamımızda ne kadar uygulayabildik? Kağıt üzerinde evet oy kullandırdık ama devlet otoritesinde, devlet yönetiminde, inin sahalara, kurumların yönetiminde hepsini geçin. Ailenin, evin yönetiminde bir kadına ne kadar söz verebildik? Ataerk toplumda dediklerimizi dikte etmektense bir hanımefendinin fikirlerini ne kadar alabildik? Üç. Cumhuriyet bize insan haklarımızı, vatandaş ve yurttaş olmayı getirmişti. Peki biz ne kadar yurttaş olmayı becerebildik? Ne kadar kapital düzenden, kapital sistemin açgözlülüğünden buraya çekilmeden, buraya evrilmeden, kredilerle borçlanmadan ne kadar kendimizi, haklarımızı vatandaş olarak ifade edebildik? Kültürden ve sanattan uzaklaşarak, ormandan, denizden uzaklaşarak, betonlar arasına yığılarak mı vatandaş olunuyor, yurttaş olunuyor? Akılcılık en büyük değerken, düşünebilmek, fikir ifade edebilmek en büyük değerken, niye bu haklarımızı başkalarına bırakıyoruz? Farkında mısınız? Bütün dünya nasıl tek düzen halinde yönlendiriliyor? Peki biz bilime sadık kalsaydık, akla sadık kalsaydık, estetiğe, sanata sadık kalsaydık ve kendimizi açıkça ifade edebilseydik, şu an yaşadığımız hayatı mı yaşardık? Cumhuriyetimizin hediyelerinden dört, dil kurumumuz ve Türkçemiz. Peki biz ne yaptık? Türkçemize sahip çıkabildik mi?
Günlük konuşma dilinde kullandığımız birkaç kelimeye ekleyebildik mi? Yeni kelimeler öğrendik mi? Hepsini bir tarafa bırakın. Bugün sokaklara çıktığımızda mahallemizde Türkçe tabelalar göremez olduk. Şimdi bağıracaksınız bana, diyeceksiniz ki hükümetin suçu, mültecilere getirdi. O yüzden Türkçe tabelalar yok. Evet, olabilir ama ya öncesi büyük büyük firmaların İngilizce tabelalarını, fast foodların tabelalarını, bankaların tabelalarını her tarafa asmadık mı? beş. En önemli madde bana sorarsanız kadın ve erkek eşitliğini getirmişti Cumhuriyet bize. Peki öyle mi sizce? Biz bu eşitliği koruyabildik mi? Neredeyse her gün duyduğumuz kadın cinayeti haberleriyle, kadına uygulanan fiziksel ve psikolojik şiddetle, kadının adeta bir obje olarak görülmesiyle, kız çocuklarının okutulmamasıyla, bilgiden yoksun bırakılmasıyla bugün kadın ve erkek gerçekten eşit mi? altı. Kılık ve kıyafet seferberliği. Aslında bu maddeyle beraber, Cumhuriyet'in bu getirisiyle beraber bir çağdaşlık vardı. Fakat biz bunu yanlış yorumladık. Zannettik ki Batı gibi giyinirsek çağdaş olacağız. Halbuki çağdaşlık özgürlük demekti. Bugün nasıl kapalı bir kadına gerici damgasını vuramayacağımız gibi, gericilikle suçlayamayacağımız gibi aynı şekilde minili bir hanımefendiyi de namussuzlukla, iffetsizlikle suçlayamayız. Çağdaşlık dedik ya, Anadolu'nun bir ücra kasabasında gecesini gündüzüne katmış, zor imkanlarla doktor olmuş bir kızcağızımızı düşünün. Tıbbı kazanmış bir kızcağızımızı düşünün. E, düzeltiyorum. Bu kızcağızımız üniversiteye inancından dolayı başı kapalı diye giremedi. Annemiz aslan gibi evladını yetiştirip memleketin asker ocağına teslim etti. Başı kapalı diye yemin törenine giremedi. Bence burada da sorgulamamız gereken, özgürlükler adına sorgulamamız gereken çok önemli hadiseler var. Dolayısıyla buna da sahip çıkamadık.
Ve yedi en önemli maddelerden biri sanayileşme. Yüzümüzü üretime dönmüştük Cumhuriyet'le beraber, Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber. Milli üretim demiştik, fabrikalar kurmuştuk, eğitime önem vermiştik, doktorlar yetişmişti. Bugün o Cumhuriyet'in yetiştirdiği doktorlar hala pandemide harikalar yaratıyor. Fabrikalarımız vardı. Peki ya ne oldu sonra Kemal Atatürk'ten sonra? En yakın arkadaşı İsmet İnönü, İstikbal göklerdedir diyen atamızı dinlemeyerek uçak fabrikasını kapatarak başladı. Ve sonraki gelen hükümetlerin hepsi gitgide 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 üretimden uzaklaştık. Bugün kapital canavara esir olmuş, muhtaç hale gelmiş bir sanayimiz, üretimimiz var. Peki şunu söyleyeyim hatta sizlere. Cumhuriyet'in ilk kuruluşundaki, ilk yıllarındaki sigara markalarımıza bakın. Bir de şimdiki içtiğiniz sigaraların markalarına bakın. Nereden nereye geldiğimizi göreceksiniz. Yani Cumhuriyet'in bize hediye ettiği sanayi devrimine de sahip çıkamadık. Değerli izleyenler, bu zorlu coğrafyada hayatta kalmak istiyorsak, bizden sonraki nesillerin bir medeniyet müzesinde gezdiği, gezerken gördüğü çanak ve çömlek olmak istemiyorsak, yapacağımız tek bir yol haritası var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı çatısı altında yurtseverlik kavramıyla birbirimizle kucaklaşıp önce öz eleştirimizi yapıp, demin saydığım konularda öz eleştirimizi yapıp Cumhuriyet kodlarına geri dönmektir. Cumhuriyetin ruhuna sahip çıkmaktır. Bugün Müslüman Azerbaycan Ermenistan'la savaştayken tırnak içinde Müslüman kardeşler diye ifade edilen Arap devletleri sesini çıkarmıyorken Türkiye tavrını belli ediyorsa, bugün Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın alçakça karikatürleri yapılıyorken ve bunlar devlet binalarında sergileniyorken Fransa'da, Araplardan hiçbir ses çıkmıyorken, Müslüman coğrafyadan hiçbir ses çıkmıyorken Türkiye tek başına direniyorsa bunun sebebi Cumhuriyettir. Devletimizin büyüklüğünün, milletimizin beraberliğinin en büyük göstergesidir Cumhuriyet. Osmanlı'nın son direnişinin sembolü olan Çanakkale müdafası, Çanakkale ruhu, milli mücadele doğurmuş, bu milli mücadelede Cumhuriyeti bizlere armağan etmiştir. Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla, sevinçle kutlayalım, kendimizi ifade edelim ama önce öz eleştirimizi yapalım. Sizlerden ricam budur.
Evet, bu hafta videoda ayakta olmak istedim. Videonun başında söylediğim gibi. E, çünkü payitaht bir ülkenin namusudur. Payitahta İngiliz çizmesi basmışken, ordumuz kuşatılmış, devlet kurumlarımız dağıtılıyorken, İtalyanlar ve Fransızlar Anadolu'ya girmişken, Yunan denilen balıkçı kolonisi İzmir'imizi işgal etmişken bu millet oturmadı. Antep'in, Gazi Antep'in şahlanış mücadelesini başlatan Şahin Bey oturmadı. Henüz on dokuz yaşında gencecik bir fidan, gencecik bir kızken eşiyle birlikte Kuvayi Milliye saflarına katılan ve Yunan'la olan savaşta yer alan Gördesli Makbule oturmadı. Düşman askerinin üç tane Türk kadınına saldırması, peçelerini açması üzerine ki peçe namustur, ilk kurşunu sıkan, Maraş'ı kahraman Maraş haline getiren Sütçü İmam oturmadı. Kurtuluş Savaşı sırasında cılız omuzlarının üstüne cephane yüklenip savaşa, cepheye silah taşıyan Satı Çırpan annemiz oturmadı. Türkiye'nin Atatürk'ten sonra ikinci ve son Mareşali Fevzi Çakmak oturmadı. Konya Muharebesi, birinci ve ikinci İnönü Savaşları, Sakarya ve Gediz Muharebelerinde cepheye silah taşıyarak adını İstiklal Kahramanları adına yazdıran Nezahat Onbaşı oturmadı. Yunan işgali sırasında Aydın'da Malgaç baskını ile Yunan ordularına büyük darbe vuran ve bölgedeki istiklal mücadelesini başlatan Efelerin Efesi Yörük Ali oturmadı. üç yüz kişilik Kuvayi Milli Kuvvetleri ile beraber Bursa'da büyük kahramanlıklar gösteren ve Bursa'nın kurtulmasını sağlayan Kara Fatma oturmadı. İstanbul halkını harekete geçirmek için, işgale karşı direnmeye, direnmeye başlatmak için o büyük hatipliğiyle nutuklar veren, her yerde söylemlerde bulunan kahraman kadın Halide Edip Adıvar oturmadı. Kurtuluş Savaşı'nın simgesi haline gelen, milli mücadeleye başlatan kişi olarak tanımlanan, İzmir'de düşmana ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin oturmadı. Fransızlara karşı harekete geçildiğinde ordumuz yorulup askerler oturduğunda oraya gelip bastonuyla yerlere vurarak gür sesle bağıran, ben kadın olduğum halde oturmuyorum, siz oturmaya utanmıyor musunuz diyerek askerimizi şahlandıran Tayyar Rahime oturmadı. İşte bütün bu yüzden ben de bu videoyu oturarak hazırlamaktan, oturarak sizlere aktarmaktan ar ettim. Bu vesileyle tekrardan Bütün bu isimlerini saydığımız ve isimlerini sayamadığımız, bilmediğimiz milli mücadele kahramanların, o aziz insanların, o fedailerin ve Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önünde, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Ve mukaddes şehit kanı üzerine kurulmuş Cumhuriyetimizin, hakkın kudreti ve halkımızın iradesiyle beraber ilelebet payidar kalacağına buradan haykırıyorum.
Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diye.